Görüyorum. Genç bir çocuk var. Aşırı yakışıklı. Sen onun için gelmişsin buraya.
Evet, evet.
Sizin sonunuz yok kızım.
Neden ya? Niye?
Anası istemiyor. Naletlemiş seni.
Bozalım hemen.
Çok zor. Ana naleti çok kuvvetlidir. Hata yaparsan ters döner.
Hiç umut yok mu?
Vazgeç.
Yok teyze, vazgeçemem.
Vazgeç. Vazgeç.
Geçmem ya. Ölürüm de geçmem. Ha, yanıyorsunuz siz.
Kız, kız ne yaptı kız?
Ne yaptım ben? Ay ben şimdi kendi kaderimi döktüm değil mi? Ne yapacağız? Nereden okuyacağız?
Kız okuduk okuyacağımızı. Vazgeç.
Ya vazgeç vazgeç. Bir çözümün bir reçeten yok mu?
Yok. Hiç umut yok. Ama sen yine de benim dediklerimi harfiyen yap bakalım. Boş çıkarmayayım seni.
Harfiye.
Harfiyen.
Ya pardon, konunun dışına çıkacağım ama siz Trakyalı mısınız? Bir tanıdığa benzettim ben sizi.
Aman be, bırak şimdi Anya'yı, Konya'yı, Trakya'yı. Sen kulağını aç, beni dinle. Sen şimdi eve giderken çilek al. Ama hormonsuz.
Ay ben bunları yazayım mı?
Kız, sen benim huzuruma çıkarken telefonu kapamadın mı?
Ee, sevgilim arıyor.
Hissettim.
Çok pardon ya. Doğru tabii çünkü sizin güç, güçleriniz vardı. Açabilir miyim müsaadenizle?
Hı, aç.
Efendim hayatım?
Ha Öykü, e, söylemeyi unuttum ya. Akşam annemle babam yemeğe geliyorlar. Haber vereyim istedim.
Ha tamam tamam. Ayaz ben seni sonra arayayım mı? Şimdi işim var.
Tamam, kapatıyorum.
Akşam annesiyle babası yemeğe geliyormuş.
Bak, bu konuda uyaracağım seni. O kadının verdiği hiçbir şeyi yeme. Naletlisin, naletler birbirine karışır.
Yemem, yemem.
İkiye geçelim.
Geçelim.
İki, o kadının ayakkabısının içine tuz koyacaksın.
Saçma değil mi?
Ki bir daha gelmesin.
Ha. Şimdi oturdu kafamda.
Üç, sonra irice bir kaya parçasını kadının arkasından fırlat.
Nereye? Kafasına mı atacağım?
Kafasına denk getirebilirsen süper olur. Korkma, o taş kafalıdır zaten. Bir şey olmaz ona. Yani taş yerinde ağırdır. Gitsin, gelmesin.
Ha. Anladım. Sonra?
Sonra e, çık evden.
Niye?
Kızım naletli o, nalet çökmüş o eve. Çık o evden.
Bildiniz. Bildiniz doğru. Ben de biliyorum o laneti. O Çaki Hala. Onun ayakkabısına da tuz dökeyim mi?
Hayır, sakın. O kadın muhteşem bir kadın. Muhteşem bir zat. Melaike.
Bizim Çaki Hala. Allah Allah. Bir yanlışlık olmasın. Öyle mi gösteriyorsun?
Ay kız karıştırma suyumu. Hadi git artık. Git. Aa, bak ne diyeceğim. Bir daha geldiğinde ben seni unutmuş olacağım. Hiç tanımamış olacağım. Ona göre. Hadi git. Git kız. Hadi git.
Ne oldu? K- kadın resmen içimi okudu. Ay, yürüyeyim ben, anlatırım dışarıda.
Aman be. Bu kıza da laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan zor yahu. Ay. Beğendim yaptığın satı kadın. Ha? Bir iyilik istedim senden. Yapmadım, mecbur bağlattın kendini bana. Hadi çık dışarı. Kalk, kalk. Kız kafana dikkat et. Kız yavaş. Dur.